Sat yedi Türk ekranlarından iyi akşamlar. Hristiyan dünyasından ve gündemden önemli gelişmelerle karşınızdayız. Rusya hükümeti silahlı kuvvetlerle Ukrayna topraklarını istila etmesinin ardından kilise liderleri de savaş ortamının bitmesi için dua çağrılarında bulundu. Ekümenik Patrik Bartholomeos, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesini kınayarak ağır şartlar altında kalan Ukrayna halkını desteklediğini söyledi. Tüm Rusya ve Moskova Patriği Kiril'den de dua çağrısı geldi ve aynı zamanda Papa Francesco kalbinin Ukrayna'daki duruma acıdığını belirterek Kül Çarşambası gününü barış için oruç günü olarak ilan etti.
Rusya hükümeti silahlı kuvvetlerle Ukrayna topraklarını istila etti. Ekümenik Patrik Bartholomeos, Ukrayna Kilisesi Kutsal Başkanı'yla bir telefon görüşmesi yaptı, uluslararası hukukun ağır ihlalinden derin üzüntü duyduğunu söyleyerek, Tanrı ve ülke için mücadele eden Ukrayna halkına, kurbanların ve masumların ailelerine verdiği desteği dile getirdi. Patrik, Rusya Federasyonu'nun bağımsız ve egemen bir Avrupa devleti olarak Ukrayna'ya yaptığı bu temelsiz saldırıyı, insan hakları ihlallerini, sevdiklerimize ve her şeyden önce bugün sivil nüfusa yönelik ağır şiddeti kınadığını belirterek, sevgi ve barış Tanrısı'nın Rusya hükümeti yetkililerini, kararlarının ve eylemlerinin küresel bir askeri çatışmaya bile neden olabilecek trajik sonuçlarını anlamaları için aydınlatması için dua ettiğini söyledi. Yerel Ortodoks kiliseleri tüm Hristiyanlar ve tüm iyi niyetli insanlar kardeşçe Ukrayna halkı ve Ukrayna'da barış ve adalet sağlanması için sürekli dua etmeye çağrıldı. Tüm Rusya ve Moskova Patriği Kiril, Rus Ortodoks Kilisesi'nin din adamlarına ve cemaatine bir mesaj gönderdi. Patrik, tüm Rusya Patriği ve Rusya, Ukrayna ve diğer ülkelerde bulunan bir kilisenin başı olarak bu trajediden etkilenen herkesle derinden empati kuruyorum dedi. Patrik ayrıca çatışmanın tüm taraflarını sivil kayıpları önlemek için mümkün olan her şeyi yapmaya ve barışın hızla yeniden sağlanması için özel bir duaya çağırdı. Papa Francesco'nun pazar günü Angelus duası sırasında yaptığı konuşmada, iki Mart çarşamba gününe denk gelen Kül Çarşambası gününde Ukrayna'da esenlik olması için oruç ve dua davetini yineledi ve Tanrı'nın iradesinden uzak olduğunu söylediği silahların insanlık dışı ve sapkın mantığını kınadı. Kül Çarşambası gününde Ukrayna için oruç ve dua günü olacağını belirten Papa Francesco sözlerine şöyle devam etti. Savaş yapanlar insanlığı unuturlar, insanlardan yola çıkamazlar. Halkın somut hayatına bakmıyorlar. Partizan çıkarlarını ve iktidarı her şeyin önüne koyuyorlar.